İnsanlığa Nasihatler. İslam büyüklerinin örnek ahlakı ve hikmetli sözleri.
Az gülerler ve dünya nimetlerinden dolayı sevinmezlerdi. Selefin güzel ahlakından biri de az gülmek ve dünya nimetlerinden dolayı sevinç ve sürur duymamaktı. Onlar giyim, binit, nikah, makam, mansıp gibi dünya nimetlerine mazhar oldukları zaman bu nispette uhrevi nimetlerinden azalma olacağından endişe ederlerdi. Tabii gönüllerini dünya hırs ve sevgisiyle doldurmuş olanlar böyle değildir. Allah'ına kavuşmaktan alıkonulmuş bir kimse, eline geçen bir dünya nimetinden dolayı nasıl sevinebilir? Hapse atılan bir kimse, evinden ve ailesinden ayrı kaldığı için nasıl hüzün ve keder içinde kalırsa, Allah'ın evliyası, dostları da ömürlerinin uzayıp gitmesinden ve bu dünya evinde mahpus kalmalarından öylece mahzun olurlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyurmuşlar ki, Allah'a yemin ederim ki eğer siz benim bildiğimi bilmiş olsanız az güler çok ağlardınız. Yataklar üzerinde ailelerinizle zevklerinizi yapamaz, dağların zirvelerine çıkar, tamamen Allah'a teveccüh ederdiniz. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh derdi ki, sıratı geçmediği halde gülen, peşinde ölüm olduğu halde sevinen kimseye hayret ederim. Hasan Basri radıyallahu anh hazretlerini gören bir kimse, ondaki hüzün ve korkunun şiddetine bakar da, onu az önce büyük bir musibete maruz kalmış sanırdı. Fudayl bin İyaz rahmetullahi aleyh de şöyle derdi: Nice neşeli, sevinçli kimseler vardır ki, onlara nasip olacak kefenlikler dokunup satışa çıkarılmıştır bile. Cenab-ı Hakk'ın Kehf suresindeki ve o gün amellerini ihtiva eden kitap ortaya konur. Günahkarları onun içindekilerden korkuya tutulmuş görürsün. Onlar, eyvah, bu kitaba ne olmuş ki küçük büyük hiçbir şey bırakmayıp onları saymış derler.
Bütün yaptıklarını karşılarında bulurlar. Rabbin hiçbir kimseye zulmetmez. Mealindeki ayet-i celilesinin tefsirinde İmam Evzai rahmetullahi aleyh diyor ki, küçük büyük bütün amellerin yazıldığı amel kitabındaki küçük günahlardan biri de şu dünya evinde tebessüm etmektir. Büyük günahlardan biri ise kahkaha atarak gülmektir. Bana kalırsa İmam Evzai'nin buradaki tebessümden maksadı, kişinin yanındakilere işittirecek kadar gülmesidir. Yoksa tebessüm haddi zatında Peygamberimizin bir sünnetidir. Vüheyb bin Elverd radıyallahu anh şöyle derdi: İsraf ve vebal bulunmayan gülüş, tebessüm etmektir. Yani dişler görünür, ses işitilmez. İsrafsız olan giyimse, avret olan yerleri örten, sıcak ve soğuktan koruyan elbisedir. İsrafsız olan yemek de, açlığı gideren ve doymazdan önce bırakılan yemektir. Avn bin Ebi Zeyd radıyallahu anh da derdi ki, Ata es-Sülemi'ye tam elli sene arkadaşlık ettim. Hiçbir zaman güldüğünü görmedim. Abdülaziz bin Ebi Davud radıyallahu anh buyuruyor ki, mizah, şakalaşma, Peygamber aleyhisselamın ashabı arasında çokça yayıldığı zaman Cenab-ı Hak, mümin olanların Allah'ı anmak ve onun tarafından nazil olanı hatırlamak için kalplerinin huşu bulacağı, saygıyla yumuşayıp yatışacağı zaman hala gelmedi mi? Mealindeki ayet-i celilesini inzal buyurdu. Bunun üzerine ashab-ı kiram mizahı bırakıp kalpleri huşuğa kavuştu. Ahlaki ve tasavvufi incelikleri ihtiva eden kitaplarda bu hususa dair bilgiler çoktur ve meşhurdur. Ehlullah'ın başkalarına temayüz etmeleri ancak ahirete yönelmeleri ve ölüm ötesi hayatın safhaları için hazırlıkta bulunmalarıyla olmuştur. Ey kardeş! Nefsin hakkında ve seni Allah'a yaklaştıran amellerde ihmal ve gaflete düşersen, sebepleri üzerinde ciddi olarak düşün. Gafleti at, Allah'a tevbe ve istiğfar et. Hamdolsun alemlerin Rabbi Allah'a.
İnsanlığa Nasihatler. İslam büyüklerinin örnek ahlakı ve hikmetli sözleri.